Kollar düz olacak Merve.
Eğitimci kulaklar suyun içine. Ayaklar nerede ayaklar? Nefes çalışın bakalım çocuklar. 10 tane nefes.
Kaldır ayakları. Bas.
Merhabalar, adım Onur İstek. Havuz İzmir'in tesis yöneticisiyim. Havuz İzmir, Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'nın içerisinde bulunan yarı olimpik standartlara sahip bir yüzme havuzudur. Çocuklarımızın eğitim alması sağlanırken aynı zamanda İzmir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün su sporları aktif branşlarına da bir nevi yetenekli sporcularımızı da aktarma misyonuna da sahibiz.
Doğan Tokmer, Havuz İzmir'in yüzme koordinatörüyüm. 12 Temmuz'da start verdik. Yaz sezonunu 2 ay gibi bir sürede yaklaşık 650 öğrenciye eğitim vererek en alt seviyeden çocukların ulaşabileceği en üst seviyeye kadar çıkarmaya çalıştık. Yaklaşık %90-95 kadarıyla hepsi yüzme bilmeyerek geldi ve hepsi yüzme bilerek, suyun üstünde durarak ve belli stilleri öğrenerek yollarına devam ediyorlar şu anda. Eğitmen kadromuz çok iyi. Çocuklarla çok iyi iletişimleri var. Burada çocuklar ailelerine yük olmayacak bir paraya ayda 8 seans yüzme eğitimine geliyorlar. Haftada 2, ayda 8 olmak üzere.
Okulumda ağrı zamanlarımda yüzme okuluma geliyorum. Burayı çok seviyorum. Yüzmeyi de unutmuştum.
Sırt ayak, serbest yüzme, artık yüzebiliyorum. Yüzmeyi çok seviyorum.
İleride çok iyi bir sporcu olmak istiyorum.